Evet, ben öncelikle sizlerin aracılığınızla biz izleyen herkese selamlarımı ve saygılarımı iletmek istiyorum. Efendim benim çok da önemli olmasa da kişisel öykümle Ataköy'ün çok kesiştiği noktalar var. 1970'li yıllarda henüz çocukluk dönemimde Ataköy 4. kısımda bisiklete binerek çocukluğumu böyle büyük bir keyifle yaşayan bir dönemim oldu. Ataköy'de sıklıkla denize girdim. Akşam üzeri denizden çıkıp Uzay Yolu dizisini seyretmeye gittik. Yani bu hani benim birazcık <laughs> tarihçemi ve geçmişimi gösteriyor ama bir taraftan da Türkiye'nin en önemli ve en saygın toplu konut projelerinden bir tanesi olan Ataköy'ün nasıl bir çocuğun yaşamına doğayı, keyfi, mutluluğu kattığını da gösteriyor. Peki ne oldu bu Ataköy'e? Düşünün siz Ataköy'de ev almışsınız, yıllar boyunca burayı ödemişsiniz ve önünüz açık, futbol oynanan yeşil alanlar falan var. Sonra birdenbire oranın önüne 550 bin metrekare alanda 70 metrekare boyunda bir duvar yapılıyor. Yani bunun yarattığı travmayı düşünün ve buradan saygıyla anıyorum ki Ataköy ve Bakırköy sakinleri bu yapılanlara önemli ölçüde büyük bir direniş gösterdiler. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bu bir katliam projesidir. Bunu çok açık söylemek istiyorum. Ve biraz da geçmişine beraber bakalım isterseniz. Bu arazi TOKİ'ye ait bir arazi aslında ve 2001 yılında 412 dönümlük arazinin kendisine devredilmesiyle TOKİ'nin sahipliğine geçiyor. Eş zamanlı olarak turizm alanı ilan ediliyor. Otel ve AVM fonksiyonu da buraya tanımlanıyor. TOKİ'de araziyi parsellere ayırarak satışa çıkartıyor. Efendim 2008 yılında burası kıymetli arsa ilan ediliyor. Bakın kupon arsa deyiminin kime ait bir deyim olduğunu lütfen hepimiz hatırlayalım. Bu memleketin eski başbakanı, şimdiki cumhurbaşkanı sık sık kupon arazi, kupon arsa deyimini kullanır ve kupon arsalar şahsının denetiminden geçmeden kimseden kimseye satılamaz, el değiştiremez. Türkiye'nin gerçekleridir bunlar. Hani bunu ben görmedim, bilmedim falan diyenler bugün kafalarını kuma gömmeye devam etsinler ama bir süre sonra gerçekler ortaya çıkıyor, hep beraber biliyoruz ki.
2008 yılında kıymetli arsa ilan ediliyor burası ve 250 bin metrekare inşaat alanı saptanıyor. 25 Eylül 2008 tarihinde de ihale ediliyor. Burayı Kat Turizm Gayrimenkul alıyor. 850 milyon TL'ye alıyor. Bu rakamı aklımızda tutalım lütfen. 850 milyon TL. Peki bu Kat Turizm Gayrimenkul kimlerden oluşuyor? Bunun %80'i Katari Diyar adlı Katar Devleti'ne ait bir şirketten, bir kamu şirketinden oluşuyor. %10'u Exim Holding'in, Becerikli Abdullah olarak da tanımlanan Abdullah Tivnikli'ye ait bir şirket ve %10'u da Sinpaş Holding. Böylesine bir konsorsiyum, yani %80'i Katar Devleti'ne ait bir yapılanma tarafından 25 Eylül 2008 tarihli ihale sonucunda 850 milyon TL'ye bu kıymetli arsayı satın alıyorlar. Aradan 5 yıl geçiyor. 5 yıl sonra adı geçen Kat Turizm Gayrimenkul bu arsa üzerinde proje geliştirmek için bir müteahhit arayışına girişiyor ve bir ihale açıyor. Bu ihalede diyorlar ki 53 bin metrekare üzerinde iki emsal 107 bin metrekare inşaat yapmaya elverişli alanı bir proje yaparak geliştirin diyorlar. Bu ihaleyi Kuzu Grup kazanıyor ve 2013'ten itibaren, yani bundan yaklaşık 8 yıl evvel öyküye, hikayeye Kuzu Grup da dahil oluyor. İhaleyi kazanan Kuzu Grup Sea Pearl, yani deniz incisi adını buraya takarak toplam 9 blokta 1401 konut, 17 ticari ünite ve otel inşaatına başlıyor. Bu alanda tabii hiç şaşılmayacak şekilde 249 bin metrekare olan inşaat alanı 547 bin metrekareye çıkıyor. Yani başka bir deyişle iki emsal olan inşaat alanı 4,28 emsale yükseltiliyor. 547 bin metrekarenin Kuzu Grubun kendi sözcülerinin basın açıklamalarından söylüyorum, 320 bin metrekaresini satışa çıkartıyorlar ve buradan 2,1 milyar dolar gelir bekliyorlar. Ne kadara satılmıştı bu arazi? 850 milyon TL'ye satılmıştı ve bundan 5 yıl sonra 2,1 milyar dolarlık bir gelir elde edilecek projeye dönüşüyor. Bu arada tabii Sözünü ettiğim Ataköy'de ve Bakırköy'de sakin olanlar, iskan halinde yaşayanlar, buranın sakinleri itiraz ediyorlar. Diyorlar ki burası bizim alanımız ve siz denizle bizim aramıza 70 metrelik bir duvar örüyorsunuz diyorlar. Bu çerçevede konu 10. İdare Mahkemesi'ne yansıyor. İstanbul 10. İdare Mahkemesi'ne bilirkişi raporları geliyor. Bilirkişi raporları açıkça şunu söylüyorlar. Evet, bu 70 metrelik duvar denizle arkasındaki Bakırköy, Ataköy tarafının tüm bağlantısını kesecek, ekolojik dengeyi bozacak, yetmez. Buradaki bu yoğun yapılaşma sıvılaşma tehdidiyle beraber çok ciddi bir deprem riski de meydana getirecektir diyor. Bu çerçevede 15 Ağustos 2014 tarihinde 10. İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı veriyor. 10 Eylül 2014 tarihinde de demek ki bundan yaklaşık bir ay sonra da Cumhuriyet Halk Partili Bakırköy Belediyesi gidiyor ve projeyi mühürlüyor. Siz burada artık devam edemezsiniz diyor. Bu da yetmiyor. 10. İdare Mahkemesi 3 Mart 2017 tarihinde ruhsatı iptal ediyor. Bunu yaparken de söz edilen alanın anayasaya, imar kanununa ve kıyı kenar çizgisi ile ilgili düzenlemelere aykırı olduğunu söylüyor. Efendim başka birçok düzenleme var. Bu inşaat yapılırken örneğin İstanbul Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'ne başvuruyorlar. Diyorlar ki biz burada gece de çalışmak istiyoruz diyorlar. İstanbul Çevre Şehircilik Müdürlüğü diyor ki burada gece çalışmanıza yönelik isteminiz tarafımızca reddedilmiştir. Çünkü bundan olumsuz etkilenecek çok sayıda iskan edilmiş bölge vardır etrafta. Ayrıca projede bir kamu yararı yoktur diyor. Bakın bu projede apart otel, konutlar ve akaryakıt istasyonları yan yana. Bilirkişiler bunu da söylüyorlar. Bu kadar yoğun bir yerleşmede akaryakıt istasyonu ve apart otel birlikte düşünülemez diyorlar. Şimdi bütün bu idari yargıya başvurma ve idari yargının yürütmeyi durdurma kararı, belediyenin ruhsat iptali, belediyenin düzeltiyorum mühürlemesi, sonra idari yargının ruhsat iptali falan devam ederken her nasılsa bu projeler şakır şakır inşaata devam ediyor. Ve inşaatlar tamamlanıyor. Şimdi soru şudur.
Ben Sedat Peker'in iddialarını dinliyorum. Başlangıçta söylediğim gibi burada da bir kişisel anekdot sorayım. Ben Sedat Peker ve çetesi tarafından bizzat tehdit edilmiş bir insanım. Dolayısıyla memleketin Sedat Peker'den medet umması ya da Sedat Peker'in gösterdiği kitapların bestseller olması, en çok satılan kitaplar listesine girmesi beni acı acı gülümsetiyor. Ama diğer taraftan şunu biliyorum ki Sedat Peker kimse hakkında isnatta bulunmuyor. Sedat Peker birlikte yaptıklarını itiraf ediyor. Ya da memleketin gerçeğini ortaya koyuyor. Şimdi soru şudur. Bütün o bölgede yaşayan insanların bu denli yüksek itirazlarına rağmen mahkemelerin, idari yargının yürütmeyi durdurma kararlarına ve iptal kararlarına rağmen seçilmiş yerel yönetimlerin projeyi mühürlemelerine rağmen bu proje nasıl durmaksızın devam etti, tamamlandı ve satışa sunuldu? Bir başka soru da şudur tabii. Türkiye'de Finansbank, Avbank, Haliçport, Dijitürk, Kanal İstanbul vesaire birçok projenin altından çıkan Katar Devleti yatırımlarının aynı zamanda Ataköy ve Bakırköy çerçevesinde de Türkiye'nin en değerli arsalarında alanın geriye kalanıyla tüm bağlantıyı kesen 70 metrelik bir duvar oluşturma pahasına desteklenmesi siyasi bir destek olmaksızın yapılabilecek bir durum mudur? Şimdi bizim burada karinelerimiz var. Yani yaşam boyunca geliştirdiğimiz doğal olarak birikimlerimiz, tecrübelerimiz de bu herhalde böyle oluyordur diyoruz. Ama şimdi Sedat Peker diyor ki burada İçişleri Bakanlığı'nın akrabası olan Sadık Soylu'nun buradaki etkisinin araştırılması gerekir diyor. Süleyman Soylu'nun oğlunun burada bir dairede sigara içerek bulunmasının araştırılması gerekir diyor. Şimdi o halde biz de bir hukuk devletinde yaşadığımızı varsayarak, yani ne kadar naif bir çağrıdır bilmiyorum artık. Bir savcı, bir cesaretli savcı ya da adının başına başka sıfatlar getirilebilecek bir başka savcı varsa memlekette davet ediyoruz. Bunlar suçlamayı, isnadı, itirafı yapanın kişiliğinden bağımsız olarak ciddi suçlamalardır. Ben soruyorum şimdi. Bu projenin arkasında iddia edildiği gibi Sadık Soylu'nun bir etkisi var mıdır?
Mevcut İçişleri Bakanı'nın oğlu burada bir daire sahibi midir, değil midir? Eğer değilse tanımlanan numarası dahi verilen dairede hangi hakla ve sıfatla oturmaktadır? Kaldı ki Süleyman Soylu'nun TRT'de ve daha sonra
Habertürk'te.
muhalif gazetecilerle birlikte çıktığı televizyon programındaki isnadını unutmayalım. Ne demişti? Ben daha belki İçişleri Bakanı gibi efendim İsmail Saymaz'ı ve
Muhalif gazeteciler derken?
Merdan Yanardağ meslektaşım.
doğal olarak Merdan Yanardağ'ı kastediyorum. Muhalif demek doğru mudur bilmiyorum ama hepsi bizim arkadaşımızdır ve onlarla birlikte bir televizyon programı gerçekleştirdiler. Süleyman Soylu'nun TRT'den sonra kendisine soru sorulacağı umulan gazetecilerle birlikte bir televizyon programına çıkmasından ne yarar umduğu o televizyon programı sonrasında birçok insan tarafından bence daha anlaşılır hale geldi. Ama meseleyi buraya boğmak istemiyorum. Şuraya gelmek istiyorum. Orada ne söyledi Süleyman Soylu? Benden evvelki İçişleri Bakanlarının oğullarının rezidansların bilmem kaçıncı katında işte bilmem kaç tane yazar kapalı kasaların, çelik kasaların içerisinde paraları çıktı, para sayma makineleri çıktı ama bizimle ilgili böyle bir şey söz konusu olamaz dedi. Şimdi böyle bir iddia var. Bu iddianın doğru olup olmadığını doğal olarak bilmiyoruz. Ama ben sıradan bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak ortaya böyle bir iddia atıldığında bunun doğru olup olmadığının soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Bir avukat olarak da bunu söylüyorum. Ha, eğer bu iddia bana yönelik söylenmiş olsaydı, bana, benim oğluma, benim etrafıma yönelik olarak söylenmiş olsaydı ben zaten çağrıda bulunurdum. Lütfen bunu araştırın. Bana yapılmış olan bu hakaretin, bu iftiranın üzerimde kalmaması lazım ve aklanmam lazım derdim. Dolayısıyla bu süreci böyle takip etmeliyiz. Devamında da izninizle çok kısaca bir şey söylemek isterim.
Lütfen bitirelim.
Bakın, tabii imar rantı meselesi Türkiye'de siyasetin finansmanı açısından son derece önemlidir.
Buyurun.
2013 sürecinde biliyorsunuz Türkiye'de çok sayıda tape yayınlandı. Bu tapelerin yasal dinlemelere dayanıp dayanmadığı, doğru olup olmadığı meselesi de ayrıca siyasetin sürekli tartışma konuları arasında oldu.
Yasal olarak dinlendi dinlenmedi. Bunun hukuken bir karşılığı vardır. Ama başka bir şey daha var. Orada biz şunu dinledik. Türkiye'nin bir başka ortanca eşiyle Beyoğlu'nda dolaştığına yönelik pervasız söylemleri bulunan bir iş adamı şunu diyordu. Bakırköy Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Benim getirdiğim öneriyi bir an evvel reddetsin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi AKP'de, o da reddedecek. O da bir an evvel reddetsin. Çünkü ben bunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üzerinden çözeceğim diyordu. Ne demek istiyordu? Çünkü Çevre ve Şehircilik Bakanlığı halen bir yasası yoktur. Kanun hükmünde kararnameyle idare edilir. Ve o KHK'da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na verilen yetki nedir? Yerel yönetimler reddetse bile bir imar hakkı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından çıkartılabilir. O halde yerel yönetimlerin, yerel seçimlerin hiçbir önemi yoktur. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bürokratı herhangi bir imar rantı konusunda karar verebilir. Ve yine anımsayalım ki dönemin Karadenizli Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Bakanı 17-25 Aralık 2013 tarafında dönemin başbakanı tarafından istifa etmeye davet edildiğinde kameraların önüne çıktı ve şu sözü söyledi. Ben ne yaptıysam sizin talimatınızla yaptım. Dolayısıyla istifa edecekseniz önce siz istifa edin. Soru şudur. Bir imar artışıyla yüz milyonlarca dolar halkın cebinden bir müteahhitin cebine konuluyor ise burada mafyanın ve siyasetin etkisi nedir, komisyonu nedir? Bu soruları cesaretle sormayıp, bu sorulara cesaretle cevap aramadığımız sürece bu ülke aydınlığa kavuşamaz, bu kadar açıktır.
Peki.